Merhaba arkadaşlar. İyi sabahlar. Burada güneş doğuyor. Ee, daha güneş tam doğmadı. Ben de kahve yaptım. Aşağı indim. Ee, dedim çalışayım biraz. Çok da fazla bağıramıyorum. Herkesin uyku saati çünkü. Ondan sonra şimdi e, dedim ki güzel böyle icatlar, mucitlikler peşinde olayım, yapayım, okuyayım, yazayım, çizeyim. Ee, güzel şeyler öğreneyim. G P T ile yeni deneyler yapmaya karar verdim. Dün başladım bu deneylere arkadaşlar. Ee, dedim ki yüz tane bana e, zengin olmakla ilgili bilmediğimiz sıra dışı, klişelerden arındırılmış orijinal spesifik tavsiyede bulun. Başka yerde çok görmeyeceğimiz orijinal tavsiyeler bekliyorum dedim. Ve acayip böyle çok güzel bir liste çıkardı. Çok hoşuma gitti o liste. Ee, zengin olmak deyince mesela hep her yerde ne derler? İşte parayı tasarruf et, beş dolarlık kahveler alma, yok bilmem ne yap. Yani böyle çok tipiktir ya, stoklara invest et. Tamam da yani biz de biliyoruz, onlar da sıkıcı yani. Her şeyin söylediği şeyler sıkıcı. Tam bu servet sahibi olmak ya da zengin olmanın zaten sıkıcı bir boyutu var. Evet. Çünkü uzun vadeli düşünüp sistem kurman gerekiyor. Onlar da sıkıcı işler, evet. Ama sonuçta bu tür yazılarda bence e, sıra dışı kapılar açmak lazım. Dolayısıyla bu G P T dördün bana verdiği doneler yüz tane o kadar orijinal geldi ki bana yepyeni şeyler öğrendim. E, bu çok hoşuma gidince dedim ki bunu e, wealth'e uyguladım, health'e de uygulayayım. Sağlıkla ilgili dedim bana yüz tane tavsiye ver. O tavsiyeleri de çok hoşuma gitti. O tavsiyeler de çok hoşuma gidince şunları ye diyor, bunları ye. Hani böyle şu şuna çok iyi gelir, bu buna çok iyi gelir falan gibi şeyler de koymuş. E, hatta sonra yemekle ilgili olmayan sağlık tavsiyeleri istedim. elli tane de bana o şekilde verdi. Sonra bununla ilgili de bir e, güzel bir makale çıkardım. Onu da bastım. Bu iki makaleyi aşağıya linklerini atarım arkadaşlar. Şimdi bu e, dedim ki ha madem öyle health, wealth, buradan yürüyeyim ben. Relationships, yani insan ilişkileri, özellikle sevgiyle ilgili neler söyleyebilir bize? G P T dörde bunu sordum şimdi. Onun cevaplarını alacağım. Sonra da e, bir de şeye geçtim. Oradan da e, neye geçtim ya? Bir soru daha sordum arkadaşlar orada. E, neydi ya? Health, wealth, uh, relationships, Happiness. Heh, dördüncüsü de happiness. Mutlu olmak için yüz tane bana şey getir. E, bilinmedik sıra dışı araştırma sonucunu falan getirdi bana. Bir, e, mutlu olmakla ilgili. Zaten bu dört tane şey arkadaşlar e, şey dörtlü sac ayağı. Health, wealth, relationships and uh, happiness. Yani insanlar yeryüzünde bu dört şey için çalışıyorlar. Bir, e, ve bunlar hiç eskimiyor. Bir, para sahibi olmak, zengin olmak ya da işte geçim sağ-, geçim sağlamak için birincisi. Bu asla e, önemi azalmayacak bir şey yani insanlar için. İki, sağlıklı olmak, sağlığını koruyabilmek. Üçüncüsü mutlu olmak, mutluluk için ne yapabiliriz? Dördüncüsü de yakın ilişkiler kurabilmek, sevgiyi bulabilmek. Yani bu dört şey için insanlar aslında yaşıyorlar ve bu dört şey en önemli. Mahşerin dört atlısı gibi insanların peşinde koştuğu şeyler. Dolayısıyla bu konularda G P T dört bilindik tavsiyelerin, sıradan ve sürüden tavsiyelerin dışında neler söylüyor? Bu çok önemli. Neden? Çünkü G P T dört insanların bütün bilgi birikimine hakim olduğu için böyle daha sıra dışı, daha kenarda kıyıda kalmış ya da genelde büyük kitlelerin çok bilmediği şeyleri ben ortaya çıkarmak istiyorum. Onun için bu da biçilmiş kaftan. yüz tane birden sıralı deyince de hakikaten o listede ben bazılarını biliyordum ama bazı şeyleri ben bile yeni öğreniyorum. Dolayısıyla beni, beni bile açtığına göre okuyucuları da açar diye düşünüyorum. Dolayısıyla bu bugün o işte bunu dört yazıya tamamlayacağım arkadaşlar. Ama bitti mi bitmedi. Bu sonra şeye devam edeceğim. Ee, benim çok merak ettiğim başarı, kariyer, yani kariyerde de olabilir de başarıyla ilgili yüz tane bilinmedik şey çıkarsın istiyorum bana. Formül çıkarsın ya da e, şey çıkarsın. Böyle araştırma sonucu çıkarsın. E, çünkü ba- başarıyla ilgili bilinmedik, söylenmedik neler var ya da az söylenmiş neler var, onların peşindeyim. E, sonra e, yenilikçi, yaratıcı düşünme, creativity. Bunu soracağım. Creativity ile ilgili. E, acaba neler söyleyecek bana? Bunu söyleyeceğim. E, ondan sonra da e, yeni şeyler, mesela spirituality, maneviyatla ilgili neler söyleyecek acaba? Bunu da merak ediyorum. Bunu da bir tane yazı yapmak istiyorum. Zaten benim araştırma alanım spirituality. E, bu şekilde e, bir sürü alanlar çıkarttım. Learning mesela, öğrenme. Öğrenme ile ilgili neler söyleyecek? E, mesela yatırım yapma ile ilgili neler söyleyecek merak ediyorum. Böyle bu şekilde bir seriye başladım arkadaşlar. Bu seri de inanılmaz güzel olacak diye hissediyorum. Sabahleyin de böyle e, dedim ki kalkayım daha gün doğmadan e, kahvemi de yaptım. E, böyle deneyler yapacağım G P T ile ve bunları da Medium'da basacağım. Her gün iki tane, iki tane, iki tane şeklinde düşündüm. Bu şekilde her gün ikişer yazı yazsam e, Bir ayda altmış tane yeni perspektif çıkar diye düşünüyorum. Ee, bakalım, çok heyecanlıyım. Ee, sizinle de bu sabah heyecanımı, kahvemi, e, böyle yeni icat peşinde e, olma heyecanlarımı paylaşmak istedim. Aslında böyle her güneş doğmadan hepimizin elinde inanılmaz altın bir fırsat var. Kalkıp böyle erkenden dünyayı değiştirecek ya da senin hayatını değiştirecek yepyeni öğrenme yolculuklarına çıkabilirsin yani. Kimse senin önünde engel olmuyor. İnternetin var, işte defterin var, fikirlerin var. Yaz, çiz, üret, girişimci gibi, sanatçı gibi, bilim insanı gibi her sabah böyle insanlığa katkıda bulunacak yepyeni varlıklar üret, eserler bırak. E, bu ne kadar güzel bir şey ya. Yani mesela düşünüyorum, her böyle güneş yükseldiğinde böyle Orhan Pamuk gibi tipler ya da ne bileyim Gülse Birsel gibi tipler yepyeni eserler bırakıyorlar yeni güne. E, ya da işte gecenin koynunda kim bilir kaç tane yazar, sanatçı, tasarımcı böyle kendini kaptırıp neler üretmiştir gece boyu mesela. Şu anda bir güneş daha doğuyor mesela ve gece boyu kim bilir hangi besteler yapıldı, kim bilir hangi şiirler yazıldı, kim bilir hangi bilimsel makalelere katkıda bulunuldu bu gece boyunca yani. Kim bilir e, insanlığın önünü açacak hangi icatlarda ilerleme kaydedildi dün gece yani. Bütün bunlar ne kadar heyecan verici, güzel şeyler ve bence bunun için yaşanır ya. Ve bunun için sabahın köründe kalkılıp kahve yapılıp e, bu dünyanın en güzel şeyi ya, bu şekilde üretmek, meraklarının peşinden gitmek, hayal gücü yolculuklarının peşinden gitmek. Ve sonuç beklemeden yani ne olursa olsun sonuç önemli değil. Sen bu süreçte flow deneyimi, akış deneyimiyle hayatına yepyeni böyle pencereler açabiliyor musun? Hayatına yepyeni ışıklar e, açabiliyor musun? Ve e, böyle hayatını aydınlatabiliyor musun? Sen çünkü aydınlandığın zaman etrafını da aydınlatırsın. Teşekkürler.